Birinci malzeme ne kiti? Saçlarımı e, şey yapmak için, parlatmak için. Birinci malzeme sim. Sim. İkinci malzeme pamuk. Pamuk. Üçüncü malzeme e, üçüncü malzeme çilek çilek şeyi, çilek püresi. Yani bu son malzeme. Evet, son malzeme. Şimdi bir güzelce karıştıralım. Ha bu arada son olarak da su. Su. Şimdi karıştıralım. Ah, oldu. Şimdi saçımı süreceğim. Şimdi birkaç dakika beklemem lazım. Gel. Birkaç dakika sonra. Vay canına, saçlarım çok parlak oldu. Ne? E, kendini nasıl hissediyorsun? Kendimi çok güzel hissediyorum. Arkadaşlarıma hava atabileceğim. Hadi gel, gidiyoruz. Tamam, geliyorum. He arkadaş. He arkadaşlar bu arada e, videomuz sona erdi. Şimdi biz e, konsere gidip e, aman törene gidip geliyoruz. Beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.